İki deli bir araya gelmemeliydik. Belki de bu kadar sevmemeliydik.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Muhammed Polat. Bugün Wolfteam Gameplay otuz beşinci bölümü çekiyoruz. İnşallah keyifli bir oyun olur. Hilesiz. Şuradan bir arkadaş var. Şöyle seni hemen alayım ben. Elinde ultimate var. Ultimate'ine de sahip çıkayım. Lan çık arkamdan, adam geliyor. Öl lan artık. İki canımız kaldı. Uzaklaş buradan. Arkadaşlar keyifler nasıl? İyidir inşallah. <laughs> Oruç nasıl gidiyor? Eğer tutanlar varsa Allah kabul etsin. Gerçekten çok sıcak. Bizim buralar kırk altı dereceye kadar gördü ya. Gerçekten zor oluyor. Abi de bu karakter çok zıplıyor ya. Acaba şeyleri mi değiştirdiler? Ne zamandır giremiyorum. Neyse onu tek mermiyle alalım biz. Onu da alayım ben. Hadi be. Arkadaşlar eğer bu arada videoyu izliyorsanız, abone değilseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer videoda beğen beğeniyorsanız like atın ya. Boş geçmeyin. Oğlum karakter neredeyse buraya kadar çıkacak lan. Dur bakayım, orada bir çılgın var. <laughs> Onu ben bir kıçından alayım. Şöyle oda da dolsun yavaş yavaş, daha eğlenceli olur. Lan boşa kürek sallıyoruz ya. <laughs> O benimdi lan, arka arkalayacaktım. Oo, adam havada aldı biz valla. Helal olsun. <clears throat> Şu adamı alayım ben ya. Şurada bir kişi daha var. Dur bakayım, ultimate de içeceğim. Lan. Of, son anda valla. Öl abisi öl. Kafana kaç tane sıkacağım ben senin. Neyse bir canımız var. <laughs> Son anda onu aldık ha. İyi oldu ya.
Of, böyle bir quick scope gelseydi var ya. Çok iyi olurdu. Abi tam kafam bomba fırlattı ya. Al lan. Oğlum ne oluyor lan? But parçalar falan gidiyor. Hadi be. Lan adam o kadar canını azalttık öldürmek. Neyse dur bakayım. Hadi be, orada oradan geçseydi çok iyi olurdu. Kaç. <laughs> Neyse onu da aldık ölmeden. Canımız azdı zaten. Öl kardeşim benim ya. Lan kafana kaç tane sıktım ben senin. Öl lan, son kill benim. Evet arkadaşlar, ben bir baş, başka bir oyundan devam edeyim diyecektim. Ah, önünde bir adam daha vardı, onu vuramadım. Neyse ben bir başka oyundan devam edeyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir başka bir oyun buldum. İnsan kurt, bakalım nasıl olacak. Oo. Almış silah vallahi ultimate'i. Ulas'ın ultimate'i de herhalde bu. <laughs> Pek bilgim yok kullanmadığım için. Öl lan artık. Heh. Gel gel. Ölmüyor ki adam da. Yardırın beyler. Öl lan artık sen de. Bir kişi daha geldi lan. Oha, adam kafa attı vallahi. Beynime daldı. Dur, orada bir kişi saklanıyor. Onu ben alayım. Hadi ya, o da bayağı kalabalık oldu. kırk puanlık oda buldum zaten, kısa sürer bu. Ulan bizimkiler ne işe yarıyor ben de bilmiyorum ya. Onu da aldık. Evet. Hadi be. Orada adamları güzel indirdik.
Şöyle onu <laughs> yandan alayım ben. Hadi son kill almam lazım. Aferin sana be. Hadi. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar abone değilseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.